Islah ettik. Onu doğurgan bir hale getirdik. Orada doğurgan olması sünnetullah. <laughs> Yani sünnetullah'ta doğurgansa doğurgan, doğurgan değilse doğurgan değil. Orada ihtiyarlamış kelimesi aslında Zekeriya'nın umudunu kesmiş anlamında, kısır kelimesi de o çocuğu yetiştirecek bir konumda değil anlamında kullanmış. Buradaki ifade de aynen. Ben kocamış bir kadın iken ve kocam da bir ihtiyarken doğuracak mıyım? Gerçekten bu şaşırtıcı bir şey. Yani burada böyle bir şeye inanmam. Ama İbrahim öyle diyor mu? Karısı diyor bunu. Karısı inanmıyor, İbrahim inanıyor. Onu anlatıyor.
Eyvallah. Hud suresi 73. Melekler dediler ki Allah'ın emrine şaşıyor musun?
İşte melekler değil,
Ey ev halkı!
melekler değil, o elçiler diyelim. Çünkü çok bununla spekülasyon yapmışlar, ayetleri çarpıtmışlar. Evet.
Ey ev halkı! Allah'ın rahmeti ve bereketleri sizin üzerinizdedir. Şüphesiz ki o övülmeye layıktır, iyiliği boldur.
Mecittir. Dediler ki Allah'ın emrine mi şaşıyorsun? Yani burada geleneksel din anlayışında veya fıkıh kitaplarında veya tefsir kitaplarında Allah ol dedi mi olur. Allah bir şeye yapacağım, olacak dediği zaman olur. Böyle anlıyorlar. Oysa ol kelimelerin de Allah bir sünnetullah ve vahiy çerçevesinde düzenlemiş. Yani eğer bir çocuk olacaksa bunun şartları yerine gelmesi lazım. Çocuğun olması için ne olması lazım? Erkeğin spermiyle kadının yumurtalığının alaka kurup orada çocuğun olacak şekle getirilmesi anlamında kullanmış Kur'an. Yani işte bu hale gelmedikten sonra bu olmaz diyor Allah. Şaşıyorsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinizdedir. Yani inananların üzerindedir. Ey ev halkı, şüphesiz o övülmeye layık olandır, mecittir. Yani Allah dilerse yapar ifadesini kullanırken hep sizin bilmediğiniz konularda bildiklerini size teker teker açıklar ve olacak olan işi gerçekleştirir. Bu ifade aynen Meryem'de de geçer. Geldi elçi dedi ki Allah bana sana bir çocuk armağan etmek için beni gönderdi. Meryem de dedi ki Ben şimdiye kadar hiçbir beşerle bir iletişim kurmadım ki çocuğum olsun. Allah ol dedim olur. Ol dedim o neyle oluyor? Hep bunlar öyle oluverdi anlayışı. Oysa onunla evlendi ve evlilikten sonra bu iş gerçekleşti mesajını orada yakalamak gerekiyor. Yani Allah övülmeye layıktır, mecittir. Allah her şeyi halk edendir.
Hud Suresi 74. İbrahim'den korku gidip kendisine müjde gelince Lut kavmi hakkında adeta bizimle mücadeleye başladı.
Şimdi İbrahim'den korku gidince, yani İbrahim kesin inananlardan oldu. Bu zaten peygamberlik aşamasında olan bir şey. Yani hani göklerin ve yerin melekutunu öğretiyorduk. İbrahim de aya baktı, yıldıza baktı, güneşe baktı. Ben bunları kesinlikle ilah olarak kabul etmiyorum. Ben gökle bunları da yaratan, aşmayan, kaybolmayan Allah'a kulluk yaparım dedi ve kendisini eğitti. Ve ona müjde geldiği zaman, yani peygamber olduğu zaman Lut kavmi konusunda bizimle çekişip tartışmalara giriyordu. Yani burada İbrahim peygamber oldu ve Lut kavmi konusunda, yani o Lutulerin yaptığı yanlış davranışlar konusunda tartışmalara giriyordu. Yani onların yaptığı davranışların yanlış olduğunu anlatıyordu onlara.
Hud Suresi 75. İbrahim cidden yumuşak huylu, bağrı yanık, kendisini Allah'a vermiş biri idi.
Şimdi doğrusu İbrahim yumuşak huylu. Yumuşak huylu nedir? Bak mesela bazıları Musa sertti, Muhammed yumuşaktı veya İbrahim yumuşaktı, Musa sertti. Oysa bütün peygamberler yumuşak huyludur. Yumuşak huylu nedir? Allah'ın koyduğu kurallara göre yaşamını düzenlemek için çaba ve gayretini gösteren demektir yumuşak huylu. Yani burada savaşsa savaşa yumuşak huylu diyor. Gerektiği zaman ölmekse ölmeye yumuşak huylu diyor. Öldürmekse öldürmeye yumuşak huylu diyor. İşte buradaki yumuşak huylu Allah'ın koyduğu kurallara boyun eğme. Hani yine Ali İmran suresi 159. ayette Allah'tan bir rahmet dolayısıyla insanlara yumuşak davranın. İşte yumuşak davranma olayı insanlara öyle kibirlenme, gururlanma, onların hallerinden anlayıp onlara usulüne göre anlatma anlamında yumuşak huyludan bahsediyor. Yani eğer usulüne göre
Yani peygamberler dediğiniz gibi öyle sert insan olamaz yani. İnsanlara ters davranan
yok, ben bunu söylerken bazı Kur'an okuyucu arkadaşlar sert ve gelen insanlar yanından kaçıyor. Ya niye böyle sert davranıyorsun dedim. Niye insanları ocutturuyorsun kendinde? Musa sertti diyor, Muhammed yumuşaktı diyor. <laughs> Ya Musa sert olsa, ey Musa git Firavun'a yumuşak davran der mi Allah?
olamaz.
Yani insanlar yanlış anlayışla, yanlış bakışla baktığından dolayı doğru bir sonuca ulaşamıyor Kur'an'dan.
Dediğiniz gibi hocam.
Hazreti Musa'yı daha kendisine peygamberlik gelmeden önceki sert davranışlarını bütün peygamberlik geldikten sonraki zamana da şey yapmış, teşmil etmişler. O yüzden Hazreti Musa'ya sert diye tanımlamışlar Hazreti Musa'yı. Halbuki kendisine peygamberlik yani vahiy geldikten sonra diğer peygamberler gibi yumuşak olmuştu.
Aynen bak mesela Yunus peygamber de peygamber olmadan önce zalimdi diyor Allah. Kuraya katılmıştı da kaybedenlerden olmuştu. Sen Yunus gibi olma diyordu Allah'ın Resulü de. Demek ki o Yunus'un önceki tavır ve davranışları Müslüman tavır ve davranışları değilmiş. İşte hep Yunus peygamberken kavminden kaçtı diye anlatmışlar. Oysa peygamber Allah'ın gönderdiği, verdiği bir görevden kaçmaz diyor Allah. Onlarla bir sözleşmemiz var diyor. Kaçan bir peygamber olmuş olsaydı Kur'an'da bahsedilirdi.
Ve Duhan suresi 7. ayette de yine sen delaletteyken biz seni doğru yola iletmedik mi demiyor mu?
Aynen, aynen. Yani
Evet. Hud suresi 76. ayet. Melekler dediler ki ey İbrahim, bundan vazgeç. Çünkü Rabbinin azap emri gelmiştir. Ve onlara geri çevrilmez bir azap mutlaka gelecektir.
şimdi hani babasına dua ediyordu İbrahim. Allah'ım babamı doğru yola getir diye.
Sonra Allah da babasının kafir olduğu ona açıklanınca İbrahim dua etmekten vazgeçti diyor. Yani yumuşak huyluydu. Allah'ın emrine kesinlikle boyun eğerdi. Her türlü denemelerden sınavı başarıyla geçti ifadesi kullanır. Ey İbrahim, bundan vazgeç yani çünkü gerçek şu ki Rabbinin emri gelmiştir. O gerçekten onlara geri çevrilmeyecek bir azap gelmiştir. Nedir o geri çevrilmeyecek bir azap? İnkar ve zulüm azabı.
İki tane ayet daha okuyup bitirelim mi diyorum hocam.
Sen nasıl istersen hocam.
Hud suresi 77. Elçilerimiz Lut'a gelince Lut onların yüzünden üzüldü ve onlardan dolayı içi daraldı da bu çetin bir gündür dedi.
Şimdi Lut ne demişti kavmiyle o iki elçi gelmeden önce? Ey kavim, işte kızlarım, kesinlikle Allah'ın koyduğu kuralların dışına çıkmayın. Erkek erkekle ilişkiye girmeyin. Allah işte kızlarım derken burada kızlarını peşkeş çeker, o inkar edenleri peşkeş çeker anlamında değil. Buradaki işte kızlarım kelimesi Allah erkeklere kadınları, kadınlara da erkekleri yaratmış. Bunlar evlensinler, çoğalsınlar diye yaratmış. Ama siz eşyayı konulduğu yerden kaldırıp başka bir yere koyuyorsunuz. Elçilerimiz Lut'a geldiği zaman onlardan dolayı kaygılandı. Yani o Lut kavminin o zalimliklerinden, Lutiliklerinden dolayı kaygılandı. Göğsünü bir sıkıntı bastı ve bu zorlu bir gün dedi. Yani bunun içinden ben nasıl çıkacağım dedi. Onu anlatıyor.
Evet. Hud suresi 78. Lut'un kavmi koşarak onun yanına geldiler. Daha önce de o kötü işleri yapmaktaydılar. Lut, ey kavmim, işte şunlar kızlarımdır. Onlarla evlenin. Sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçimizde aklı başında bir adam yok mu? Dedi.
Şimdi Kavmi ona koşarak geldi. Kime geldi? Lut'a geldi. Onlar daha önceden kötülükler işlemekteydiler. Ey kavmim dedi. İşte benim kızlarım. Az önceki bahsettiğim, yani burada kızlarım derken bildiğimiz kendi kızlarını, biyolojik kızları anlamında değil. Allah kadınları erkekler için, erkekleri de kadınlar için yaratmış. Yani usulüne uygun olan bir davranışı bırakarak usulsüz davranışlara yönelmeyin. İşte benim kızlarım
Allah'ın meşru kıldığı şekilde bir hayat yaşayın.
hayat sürdürün. Evet, bunlar sizin için daha temizdir. Yani doğru olan budur. Artık Allah'tan korkun ve beni misafirim önünde küçük düşürmeyin. Kim o misafirleri? İki elçi. Allah'ın bildiğimiz vahiy ile inşa ettiği iki elçisi. Küçük düşürmeyin. İçimizde hiç aklı başında olan bir adam yok mu? Yani bunların yaptığı bu yanlışlıkları ortadan kaldıracak aklı başında olan biri yok mu? İfadesi kullandı.
Evet. Burada bitirelim mi, devam edelim mi hocam?
Arkadaşlar bilir, bilmiyorum. İsterseniz yoruldularsa sürekli yaptığımız gibi.
İsterseniz yormayalım arkadaşlarımızı. Her akşam ders yapıyoruz.
Evet.
Hud suresi 79'da kaldık.
79'da kaldık. İnşallah yarın devam ederiz orada.
Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Hocam, az önce Yunus'tan konuştuk ya.
Evet.
Yunus'un kaçtığı neydi? Nereye kaçmıştı? Onu biraz açabilir miyiz?
Şöyle diyordu.
Neyden kaçtı, nereye kaçtı?
Şöyle diyordu. Yunus da gönderilenlerdendi. Yani kuruya katılmıştı da kaybedenlerden olmuştu. İfadesi kullanır.
Evet.
Buradaki neyi kaybetti Yunus? O ilahi mesajı kaybetti. Allah'ın yolunda yürümeyi kaybetti. Ve onu balık yuttu. Yani bunun sebebini dünyadaki zenginleşmeye bağlıyor Allah. Yani Kur'an'da sürekli o önde gelenler, zengin olanlar sürekli gelen nebileri, resulleri yalanladılar der ya. Yunus da daha önce bu konumdaydı. Ne zaman ki Yunus Sıkıntıya düştü. Bak Kur'an'da sürekli onları yılda bir iki sefer belaya çarptırırız, sıkıntılara düşürürüz. Onlar sıkıntıya düştükleri zaman Allah derler. Ne zaman ki o sıkıntıları geçince tekrar büyük bir kısmı eski hallerine döner diyor. İşte Yunus kırılma yaşıyor.
Kırılma yaşıyor, evet.
İşte Yunus bu sıkıntıdan sonra Allah'ı hatırlıyor. Allah diyor ve Allah da ifadeye bak. Balık onu sahile kustu hasta bir durumdayken diyor. Yani hani İbrahim de hasta bir durumdayken o güneşe taptı, aya taptı, yıldızlara taptı. Ondan sonra ben bunlara tapmam dedi. Hasta bir durumdayken çıktı. Yani kafası karışık, doğru düşünemeyen bir konumda çıktı. Daha temiz, daha güzel düşünmek için. İşte Yunus da aynı hasta bir durumdayken sahile kustu, balık onu kustu ve ondan sonra Allah onu eğitti. O Allah'a yaklaştıktan sonra hani Allah bir ayette diyordu, kim beni unutursa ben de onu unuturum diyor. Kim Allah'ı unutursa Allah da onu unutur. Kim Allah'ı tıngırına takmazsa Allah da onu tıngırına takmaz. İşte Yunus Allah'ı hatırladı, Allah'ı hesap aldı ve Allah hakkında tefekkür etmeye başladı. Ondan sonra eğittikten sonra onu yüz binleri takip eden bir peygamber konumuna getirdik ifadesi kullanıyor. İşte Yunus'un kaçması bu. Yoksa Yunus peygamber olduktan sonra değil. Mesela Musa da peygamber olmadan adam öldürmüştü. Ve bunu başına kalkmışlardı.
Evet.
Bu anlamda. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Anlattı, çok güzel anladım hocam. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Hayırlı geceler, Allah'a emanet olun.
Hayırlı, aleykümselam.
Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Allah'a emanet olun.
Size hayırlı geceler. Allah.
Hayırlı geceler. Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.